Merhabalar arkadaşlar. Merhabalar canlarım. Kanalıma hoş geldiniz. Nasılsınız? Şimdi aklınızdaki kişiler için yine bir açılım yapacağım. Bakalım onlar bugün ne durumdalar anın enerjisinde. Şöyle bir bakacağım. Ben niyetimi daha öncesinden almıştım arkadaşlar. Videoyu çünkü birkaç kere çekmek zorunda kaldım. Bakalım bugün onlar ne durumdalarmış. Hemen şöyle kısa bir açılım yapacağım arkadaşlar. Genel gidişatını, bugünkü gidişatı görmek için. Çünkü birazdan yine danışmanlığa gireceğim. Bugün çok yoğunum, kusura bakmayın. Hemen öyle kısa, az ve öz bir video çekeceğim. Bilmeniz gerektiği kadarını bilmeniz için. Bakalım neler olacak. Ne çıkacak? Aklınızdaki kişiler neler anlatacak bize. Şimdi şöyle bir durum var. Aklınızdaki kişiler diyorlar ki ben güzel bir somut, elle tutulur, gözle görülür bir düşünceye sahibim. Öyle bir fikir var. Öyle bir eyleme geçmek gibi bir düşüncem var. Çok güzel bir fırsatım var diyor. O yüzden seninle iletişime geçmek istiyorum diyor aklınızdaki kişiler. Ama tabii burada sizin onları affetmeniz gerekiyor. Siz affetmezseniz bu insan gelmez. Ama affederseniz çok büyük bir iletişime geçmek için istek duyuyor kendi iç dünyasında. Hani bu beşli vakitler, hani 5 dakika sonra olur, 5 saniye sonra olur, 5 saat içinde olur. Hani saatin 5'i 15-25'i olur veya tarihlerden 5, 25, 35 işte böyle hani 5'in içinde geçtiği tüm zaman dilimleri.
Bu beşli vakitlere dikkat edin. Aklınızdaki kişi sizinle iletişime geçecek çünkü. Bilginiz olsun. Çünkü bu insan kendi ev hanesinde huzursuzluk ve sorunlar yaşıyor. Diyor ki şu an ben her neredeysem orada çok büyük sorunlar, acılar var. Aklınızdaki kişi muhtemelen evlidir. Yani %90 burada yasak aşk üçgeni var. Evli ise karısı bu aklınızdaki kişinin tüm durumdan haberdar. Yani diyor ki senin hayatında bir insan var çok net bir şekilde. O yüzden büyük çatışmalar, kavgalar, gürültüler var. Hatta sizinkisi bir an evvel ona sırtını dönüp gitmek. Yani bir an evvel topuklamanın peşinde. Diyor ki ne kadar erken kurtulursam şu hayatımdaki diğer partnerden o kadar karlı çıkarım, o kadar sana daha erken gelirim diyor. O yüzden affetmeniz önemli. Aklınızdaki kişinin hayatında bir başka partner varsa ki %90'ınızda var, öyle gözüküyor. %10'luk kısım da diyorsanız eğer hayatındaki insanın hayatında bir başka insan yok, o da çevresiyle, akrabalarıyla, belki kendi iç hesaplaşmalarıyla çatışıyor olabilir. Kendi kendiyle çatışıyor olabilir. Yani her halükarda bir kendinden kaçmak istiyor, bu kavgadan, gürültüden çıkmak istiyor. Sizinle iletişime geçmek istiyor. Size dair bir şeyler yapmak istiyor. Sizi çok fazla rüyasında görüyor. Hani dostane enerjiler içerisinde ama tabii hayatında da bitirmesi, sonlandırması gereken kim varsa şu anda onları bitirmekle meşgul. Diyor ki aklınızdaki kişi, ben diyor hayatımdan gitmesi gereken bütün insanları hayatımdan çıkartacağım. Şu anda aklınızdaki kişiler bir yeri terk ediyorlar. Hayatındaki diğer partneri, hayatında sizi istemeyen kim varsa onları terk ediyorlar. Çok net bilginiz olsun. Yani aklınızdaki kişi diyor ki ben şu anda terk etmem gereken her kimse onu terk ediyorum. O yüzden seninle iletişime geçmem şart. Beşli vakitlerde. Bakın 5 saat içinde olur. 5 dakika sonra bile olabilir. Hani 5 saniye içinde bile olabilir. Hemen şu videoyu izlerken bile yani tak diye bir mesaj alabilirsiniz. Seninle görüşmek istiyorum, seni özledim diye. Çünkü aklınızdaki kişi şu anda alelacele, alelade yani böyle bir an evvel yıldırım hızıyla bir yeri terk ediyor, haberiniz olsun. O yeri terk edip size geliyor. Bu terk ettiği yer iş yeri olabilir, kendi ev hanesi olabilir, ortak çalıştığı partneri olabilir. Kimse sizi istemeyen her kimse onu terk edip size geliyor. Yani işi gücü her şeyi terk edip size geliyor. Bu insan maddi manevi her şeyi diyor ki nalet gelsin diyor yani böyle. Söylüyor açık açık diyor ben işini de istemiyorum, parasını da istemiyorum, pulunu da istemiyorum. Tek istediğim sensin. Ben diyor çünkü sana zeytin dalı uzatacağım, bilgin olsun. Ve çok hızlı olacak bu. Bakın güvercini görüyor musunuz? Zaten haberci güverciniz çoktan uçmuş. Bu haberi size verdi verecek. Aldınız ya aldınız ya da almak üzeresiniz bu haberi. Bilginiz olsun. Çünkü dileğiniz neyse kabul olmuş. Aklınızdaki kişi diyor ki ben sana çok büyük haksızlık yaptım, çok büyük yalanlar söyledim. Çünkü perde arkası olaylarım vardı diyor. Perde arkamda sır perdesi durumlar vardı diyor. Yani size anlatamadığı birçok durum varmış. Bir türlü anlatamamış. Ama diyor ki ben sana çok büyük haksızlık yaptım ama artık yeter diyor.
Köklü ve sağlam bir ilişki istiyorum seninle diyor aklınızdaki kişiler. Yani köklü ve sağlam bir ilişki, sağlıklı ve huzurlu bir dönem istiyor. Temeli sağlam oluşturulmuş meseleler istiyor. Yani aklınızdaki kişi şu an her neredeyse öyle bir bıkmış, öyle bir bıkmış ki kaçıyor yani. Şu anda kaçış var. Her neredeyse oradan kaçıyor. Hani siz diyorsanız bu aklımdaki kişi benim hayatımdaki partnerim, o zaman bilginiz olsun bu adam sizi terk ediyor. Evliyseniz sizi terk ediyor. Hani şu an birlikteyseniz sizi terk ediyor. Onu söyleyeyim size. Şu an siz bu insanın aklındaki kişi dinliyorsunuz ya, kocanızsa evliyseniz sizi terk ediyor. Ha yok diyorsanız hayatındaki insan ben değilim, o beni çoktan bıraktı gitti diyorsunuz ya. Şu an bu adam her neredeyse şu anda hangi pozisyonda dinliyorsanız bu insan, bu adam veya bu kadın. Yani bu aklınızdaki kişi çünkü kadın da olabilir, erkek de olabilir. Bu insan aklınızdaki kişi her kimse şu anda her neredeyse orayı terk ediyor. Aklındaki kişi için izliyorsanız bu sizseniz sizi terk ediyor. Onu söyleyeyim. Ha yok diyorsanız o beni çoktan terk etti, hayatında başkası var. O başkasını terk edip size geliyor. Ve bunu çok hızlı yapıyor ha. Sürmez bu. Eli kulağındadır. Siz ya terk edileceksiniz bugün ya terk edildiniz. Ha diyorsanız yok aklımdaki kişi beni çoktan terk etmişti. O zaman sizi her kim için terk ettiyse o terk ettiği insanı terk edip geri size geliyor. Dikkatinizi çekerim bu konuda. Çünkü diyor ki yani aklınızdaki kişide şöyle bir durum var. Bir yerden sorumluluktan kaçıyor. Hani zamanda sizin için evet sorumluluktan kaçmış, siz gitmişsiniz. Hani bırakmak zorunda kalmışsınız bu ilişkiyi, bu aklınızdaki kişiyi. Ama diyor ki sen gittin ben bittim ama ben bunu hak ettim diyor. Çünkü ben sorumluluktan kaçmıştım. Ama artık diyor ki ben aşkı seçiyorum ve aşkı için kavuşmak istiyor. Diyor ki ben bu insan nereye aşıksa, kimi istiyorsa oraya doğru kavuşmaya doğru gidiyor. Aklınızdaki kişiler şu anda bir yeri terk ediyorlar ve çok hızlı oluyor. Bugün içerisinde bir terk ediş var. Yani burada altını çize çize söylüyorum. Siz aklınızdaki kişiyle aynı evdeyseniz sizi terk ediyor. Sırtını dönüp gidiyor. Duyguları bile olsa çıkıp gidiyor yani. Yok diyorsanız aklımızdaki kişiyle biz aynı evde değiliz, konuşmuyoruz, görüşmüyoruz diyorsanız o şu an her kimin yanındaysa, hangi partnerinin yanındaysa onu terk edip yani kaçıyor. Bir yeri terk ediş var bugün. Aklınızdaki kişiler şu anda çok büyük çatışmalar içerisindeler. Eğer bu sizseniz, siz bugün tartıştıysanız sizi terk edip gidiyor. Hani diyorsanız işte benim hayatımdaki, aklımdaki partnerimle bugün kavga ettik. Hayatımda bir başkası var, o var olmasından şüpheleniyorum diyorsanız doğru diyorsunuz. Hayatında bir başkası var, sizi bırakıp gidiyor. Çünkü bu insan aşkı için gidiyor. Bu adam veya bu kadın kime aşıksa oraya doğru çoktan yola çıkmış, bilginiz olsun. Yani bu insanla aynı evde her kim kalıyorsa o evde bulunduğu insanı terk edip gidiyor. Diyorsanız ben aklımdaki kişiyle aynı evi paylaşıyorum, sizi terk ediyor. Haberini vereyim. Kötü bir haber ama bilin, ona göre önlem alın. Bu insan gidecek, ayaklarına da kapansanız gidecek, bırakın gitsin. Ama diyorsanız yok ben ayrıyım, konuşmuyorum, görüşmüyorum diyorsanız bu insan her kimle muhatapsa, her kimle aynı evi paylaşıyorsa bugün orayı terk edip size doğru geliyor.
Bilginiz olsun. Terk ediş var bugün. Çünkü aşkı seçiyor bu insan. Her kime aşıksa, her kime aşk duyguları besliyorsa. Siz bilirsiniz yani, siz de sonuçta çocuk değilsiniz. Kendi kendinizi kandırmayın. Bu insan her ne tarafa aşıksa, aşık olduğu yöne doğru çoktan eyleme geçmiş. Bir yeri terk ediyor. Artık kendi pozisyonlarınıza göre alın.